Öncelikle bugün eğitim verecek Ünal hocamıza, arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Parklarda, bahçelerde siz bizim aslında görünen yüzümüzsünüz. Vatandaş en çok çocuğunu parklara getiriyor. Oradaki kamelyada oturuyor, çayını içiyor, yemeğini yiyor. Güzel zaman geçiriyor. O yüzden sizin bizi temsil ettiğinizi düşünmeniz lazım. Park bahçeler şu anda gerçekten çok güzel hizmetler yapıyor. Dolayısıyla size sizi alkışlatıyorum. Tebrik ederiz. Özellikle son zamanlarda arkadaşlar kavşaklar ve e, refüjlerde yapmış olduğumuz ışıklandırmalı peyzaj çalışmaları, yaptığımız parklar, özellikle son dönemde Trio'yu yaptık, Olgunların e, parkını yaptık, diğerlerini yaptık. Hakikaten on numara e, çok güzel parklar oluyor. Elinize emeğinize sağlık. Vatandaş yukarıdan beşinci kattan, sekizinci kattan fotoğraf çekiyor, gönderiyor. Başkanım elinize emeğinize sağlık. Çok güzel oldu, güzelleşti. Dolayısıyla e, çevreyi güzelleştirmemiz çok e, insanlarda pozitif etki oluşturuyor. Aldığımız ağaçlar arkadaşlar bizim için çok önemli. O çınarlar bizim için geleceğe atılmış bir imza. Çınarın ömrü iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz sene gidiyor arkadaşlar. Yaptığınız işi ne kadar bilinçli ve bilerek yaparsanız o kadar verimli olur, o kadar zevk alırsınız. Bugünkü e, konu da işte bu emek verip gidip tek tek seçtiğimiz ağaçların bakımları, ilaçlaması, dikimi. Şöyle güzel bir inşallah buradan bilgilendirme yapalım. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, merhabalar. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sayın Müdürüme bu, bu fırsatı bize verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Peyzaj e, kısmında e, bakıma bu kadar önem veren bir ilçede olduğum için çok mutluyum. Sektörümüz adına, peyzaj adına en önemli iş yaptıktan sonra, diktikten sonra, başkanlarımız ihaleleri yap- yapıp bitkileri buraya getirdikten sonra buna bakmak ve bunun Kayseri'nin, bu bitkilerin Kayseri'nin, Melikgazi'nin bitkisi olması için geçecek üç yıllık süre çok önemli. İşte bu, bu sürede sizlere çok çok önemli görevler düşüyor. Bir bitkinin burada olması, başkanım da söylediği gibi altında insanların e, gölgesinde gölgelenmesi hepimiz için aslında çok büyük nimet.
Bitkiler insanların temel yaşam kaynağını, temel besini oluşturmakla birlikte yine en yakın e, şehir alanında doğayla bizi bul-, bul-, buluşturan peyzaj bitkileri de diktiğimiz yerde yaşayabilmesi için mutlaka beslenmeleri gerekir. Tüm bitkilerde birinci şartımız şudur. Öncelikle sağlıklı köklere sahip olması gerekir. Yani bir bitkiyi saksıdan çıkardığımız zaman eğer kökleri böyle fotoğrafta görüldüğü gibi açık renkli, krem renkli, beyaz renkli ise bu sağlık ve bütün halde ise böyle saksıdan çıktığı gibi kalıp gibi çıkıyorsa bu bitki tutmuş bitkidir. Ee, eğer bitkimizin kökünde zararlı ve hastalık varsa, kök tıkanmış halde ise, fiziksel olarak kök tıkanmış, sıkışmış halde ise, e, sıcaklık çok düşük ya da çok sıcak, çok yüksekse, kireçlenme fazla seviyede ise, besin yoksa bitki beslenemeyecektir. Diktiğimiz toprağın P H'sı nedir? P H nedir? P H, e, bitkinin toprağın, diktiğimiz toprağın ya da suyunun içindeki hidrojen ve hidroksit iyonlarının oranlarını belirtiyor. Bir değerdir bu. Bu değer yedi ise nötr, ne asidik ne bazik diyoruz. Eğer yediden küçükse asidik ortam, yediden büyükse de bazik ortam diyoruz. Bizim peyzaj bitkilerinde, parklarda kullandığımız bitkiler için ne olmalı? Kullandığımız su, kullandığımız toprak, kullandığımız ortamın P H'sı beş buçuk yedi aralığındaysa rahatız, sorunsuz dikebiliriz. Bitkimiz burada yetişecektir. Diktiğimiz çınarlar, diktiğimiz çamlar sorunsuz yetişecektir demektir.